Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugün inşallah ilginç sorular ve cevapları dediğimiz El-Esiletu vel Ecvibe ünitemizin ilk konusu olan Keyfe bede'etis sucun sorusu başlığını işleyeceğiz inşallah. Keyfe bede'etis sucun. Biliyorsunuz keyfe istifham edatıdır. Ee, soru zarfıdır. Bede ise normalde başlamak anlamında olan bir fiildir. Fakat e, bir diğer anlamı konumuna göre geleceği, e, şekilleneceği diğer anlamı ise meydana çıkmak anlamındadır. Es-sucun ise sicin kelimesinin çoğulu hapishaneler anlamında. Yani hapishaneler nasıl meydana çıktılar? Bede'e başladılar fakat meydana çıktılar anlamını verirsek burada daha uygun düşecektir konumuna göre. Nahnu nazunnu, biz sanıyoruz. Adeten genellikle, yani biz genel olarak genellikle sanıyoruz ki enne sicne hapishane huvel mekânu'llezî yuhfazu, o muhafaza edildiği, korunduğu mekandır. Neyin? Fihi içerisinde er-ricalu ven-nisâ'u kadın ve erkeklerin <coughs> ellezîne o kadınlar ki, o kadın ve erkekler ki yeksirûnel kanûne. Şimdi kesera yeksiru normalde kırmak anlamında olan bir fiil. Fakat kanun bağlamında gelirse kanunu çiğnemek anlamında kullanılan bir fiildir. Hani bu da bir nevi kırmak, dökmek anlamında olduğu için kesera yeksiru kanunu çiğnemek anlamında da kullanılıyor. Kanunu çiğneyen erkek ve kadınların muhafaza edildiği bir mekan olarak sanıyoruz hapishaneleri genellikle. <clears throat> Velakin fakat hâzâ bu bu düşünce, hani erkek ve kadınların içerisinde e, korunduğu bir mekan olarak tasavvurumuz, bu tasavvur huve ma'nen mutetavvirun cidden. Bu gerçekten gelişmiş, ilerlemiş, evrinmiş bir manadır. Mütetavvir, tetavvur gelişme kat etmek, e, ilerlemek anlamındadır. Mütetavvir ise ilerlemiş, gelişmiş, evrinmiş bir anlamdır bu. Ne için? Lissucuni fi medet tarih. Tarih boyunca hapishaneler için bu mana gerçekten ilerlemiş, evrilmiş bir manadır.
Ve kable kurunin madat. Yüzyıllar önce. Biliyorsunuz karn kelimesi kurun, e, kurun kelimesi karn kelimesinin e, çoğuludur. Asır yüzyıl anlamında. Medat ise geçmiş. Medat kelimesi mahallen mecrur, kurun kelimesinin sıfatıdır. Yani geçmiş yüzyıllar önce diye çevirmek yerine yüzyıllar önce diye çevireceğiz bunu. Bakın kelime manası verirsek kable önce, kurun asırlar önce, medat geçmiş. Geçmiş asırlar önce diyemeyiz. Yüzyıllar önce diye çevireceğiz burayı. Kânen nubelâ'u, en nubelâ, nebil kelimesinin çoğulu asil, soylu anlamındadır. Asiller, soylular ve ricalul mermukun, el mermuk seçkin, üstün rütbeli anlamında. Ve üstün rütbeli seçkin adamlar yu'serune esir edilirlerdi ve yuscenune intikamen ve intikam olarak hapsedilirlerdi. İntikam olarak hem esir alınır hem de hapsedilirlerdi. Hatta ta ki yedfe'ul fidyete, fidye ödeyene kadar. Bakın eddef'u geçen de bahsetmiştik, ödemekti. Yedfe'ul fidyete, fidye ödeyinceye kadar. Yani diyor ki yüzyıllar önce asil ve seçkin adamlar intikam maksatlı esir alınır ve hapsedilirlerdi ta ki fidyelerini ödeyinceye kadar. وَلَمْ تُسْتَعْمَلِ السُّجُونُ hapishaneler kullanılmadılar. كَاَمْكِنَةٍ لِلْعِقَابِ اَوْ اِصْلَاحِ مَنْ يُدَنِّسُ حُرْمَةَ الْقَانُونِ. Keemkinetin, bakın ke'yi her zaman bahsediyoruz. Olarak anlamı vereceğiz. Hem teşbih edatı benzetme anlamında kullanılan kaf var, hem de olarak anlamı koyan kaf var. وَلَمْ تُسْتَعْمَلِ السُّجُونُ hapishaneler ceza çekilecek, ceza verilecek mekanlar ya da El Kanun İttasi Aşara on dokuzuncu kanun. Bu on dokuzuncu kanun demiş ama hangi ülkeye göre on dokuzuncu kanun demiş onu bilmiyorum. on dokuzuncu kanunun e, kutsallığını çiğneyen, kutsallığına hürmetsizlik edenlerin ıslah edildiği veya cezalandırıldığı mekanlar olarak kullanılmadılar hapishaneler. Bakın dennese yüdennisu hürmetsizlik etmek. Hürmet ise kutsallık, saygınlık, mahremiyet anlamında kullanılan bir isimdir. O yüzden mesela Türkiye'de e, hani öbür Araplarda kullanılıyor mu kadın için ama kullanıyorlar mı bilmiyorum ama e, Doğu bölgesindeki Araplar kadınlara hürme derler.
Yani kutsal saygın anlamında. on dokuzuncu kanunun e, kutsallığını, saygınlığını çiğneyen, saygınlığına hürmetsizlik edenlerin ıslah edilmesi veya cezalandırılması için kullanılan mekanlar olarak kullanılmamıştır hapisler. Ve kâneti sucunu, hapishaneler, kable zâlike, bundan önce emakine mekanlar idiler. Nasıl mekanlar? Yuhfazu fiha, oralarda korunurdu. El muttehemune bi kesril kanun. Uttuhime bi, itteheme bi, el muttehem bi, suçlanmış anlamında. Bir şeyle suçlanan için el muttehemu bi nokta nokta diye verilir. Yani e, el muttehemu bi kesril kanun. Kanunu çiğnemekle suçlanan kişilerin korunduğu mekanlardı hapishaneler bundan önce. Korunuyorlardı. Hatta yahine vaktu muhakemetihim, yahine hane yahinu vaktin gelmesi anlamında. Hatta yahine vaktu muhakemetihim, yargılanma vakitleri gelinceye kadar korunduğu mekanlarda hapishaneler. Ve ba'de muhakemetil mesacin, mescun kelimesinin çoğulu, <coughs> mahkumların yargılanmasından sonra kânet idi tuneffezu bihim, onlar hakkında uygulanır idi. Ne uygulanırdı? Ahkamul kanuni. Kanunun hükümleri kendileri hakkında uygulanırdı. وَلَمْ يَكُونُوا يُحْكَمُونَ بِقَضَاءِ مُدَّةٍ فِي السِّجْنِ. وَلَمْ يَكُونُوا değildiler. Yuhkemûne bi, hukime bi, hüküm giymek anlamında kullanılır. Onlar bi kadâi müddetin fis-sicni, hapishanede bir müddet geçirmekle hüküm giymezlerdi. Yani hapishaneler onların içinde işte vakit geçirip cezalandırılacağı mekanlar değildi. En fazla işte e, yargılanana kadar hapishanelerde dururlardı. Daha sonra kendileri hakkında kanun hükümleri uygulanırdı. Fel eşhâsullezî fel eşhâsullezîne yuhkemu aleyhim bil idâneti. <coughs> İdane e, mahkum edilmek. Ve zenbi ise suç. Kendileri hakkında, aleyhlerinde mahkum edilmeyle ve suçla hükmedilen şahıslar kânû yukaddemûne, getirilirlerdi. Bu ev yazmış fakat burada ev değil, burası ve olacak. Getirilirlerdi. Ve yucledûne bis-sevti. Sevt kırbaç, kamçı anlamında. Yücled ise celede yeclidu, kamçılamak, kırbaçlamak anlamında. Yani kırbaçlanırlardı. Getirilir, kırbaçlanırlardı.
Veyahut ev yuaqabune bi uqibe bi cezalandırılmak. Cezalandırılırlardı. Neyle? Bi ba'dil ukubatil cesediyeti. Bedensel bazı cezalarla cezalandırılırlardı. Ya da o da olmadı. Ev yugarramune borçlu duruma düşürülürlerdi. Para cezası verilirdi anlamında. Garim borçlu demek. Yugarram ise para cezasına çarptırılmak. Cümleyi toparlayacak olursak, kendileri hakkında mahkum edilmek ve suç ile hükmedilenler getirilir, kırbaçlanır veyahut bazı bedeni, bedensel cezalara çarptırılırlardı veya para cezasına çarptırılırlar. Ve bit tedric. <laughs> Et tedric zamanla, gitgide, kademeli olarak anlamında. Ve bit tedrici zamanla, kademeli olarak veceden nasu insanlar keşfettiler veya buldular, anladılar anlamında. İnsanlar buldular ki enne hâzihil muameletel kasiyete. Bu katı muamele, el kasiye katı, muamele zaten Türkçedeki anlamıyla. Bu katı muamele lem temna'il icrame. Suçu engellemiyor. Mahkumlara yapılan bu katı muamele suçu engellemiyor. Ve lihâze işte bu sebepten fakat ustu'mile sicnu hapishaneler kullanıldılar. K olarak ne olarak? Bedilin bir alternatif olarak. El bedil alternatif. Alternatif olarak kullanıldılar. Neye? Li'ukubetil i'dam, idam cezasına vel ukubatil cesediyye ve bedensel bazı cezalara ee, alternatif olarak kullanıldı hapishaneler. Bedil, alternatif, kaf olarak anlamı verdi. Ve ba'de ami elf ve hamsimiyetin ve hamsin bin beş yüz elli senesinden sonra teesseset fi İngiltere, İngiltere'de ve fi ba'dil buldanil urubbiye ve bazı Avrupa ülkelerinde, el buldan, bilad kelimesinin çoğulu ülkeler anlamında. Ve bazı Avrupa ülkelerinde ne kuruldu? Bakın teesseset fiil, emakinu faili. Niçin müennes geldi? Teessese gelmedi. Müzekker haliyle gelmedi. Eril gelmedi de dişil geldi. Çünkü emakin kelimesi cem'tir. Cem-i müzekker akil salim değildir. Ve cem-i müzekker akil salim olmayan bütün cem'lerde müennestir. Dolayısıyla fiilimiz de müennes olarak geldi. bin beş yüz elli senesinden sonra İngiltere ve bazı Avrupa ülkelerinde bazı mekanlar kuruldu, tesis edildi. Ki o mekanlar tud'a buyutel amel veya tud'a bi buyutil amel. Genelde du'ye isimlendirmek anlamında olursa ba harfi cerriyle kullanılır. Tud'a buyutel amel.
İş evleri, ev buyutel islahiyat veya ıslah evleri, ıslah evi diye adlandırılan mekanlar kuruldu bin beş yüz elli senesinden sonra. وَقَدْ كَانَتْ هَذِهِ الْاَمَاكِنُ bu mekanlar, bu bölgeler idiler. Ne idiler? Tusta'melu, kullanılıyor idiler. Ne için? Lisicni şahhazin, dilencilerin, vel muteşerridin, el muteşerrid, serserilerin, vel haribine min buyutihim, evlerinden kaçanlar için. El harib min, kaçmak. Herebe min. Bakın nerede? Herebe minle kullanılır. Kaçmak anlamındadır. Bir yerden kaçma ifade ediliyorsa herebe minle kullanılır. Vel haribine min buyutihim, evlerinden kaçanların, vel muznibin, suçluların, ve ulaikel muznibine ve zunuben sagireten, küçük suçlar işleyenlerin hapsedilmesi için kullanılıyordu bu mekanlar. bin beş yüz elli senesinden sonra ıslah evleri veya iş evleri diye adlandırılan mekanlar. Ve ba'daha, bu süreçten sonra asbahat buyutul ameli evil islahiyat, iş evleri veya ıslah evleri diye adlandırdığımız bu evler oldular. Ne oldular? Cahizeten, hazır oldular. Bakın asbaha e, fi'lun min ef'alin nakısa. Nakıs fiillerden bir fiildir. Yani kendine isim ve haber isteyen, ismini merfu, haberini de mensup yapan fiillerdendir. Bakın ismi burada buyutu, cahizeten ise haberidir. Bu iş evleri veya ıslah evleri hazır hale geldiler. Niçin? Neye hazır hale geldiler? Litüsta'mele, kullanılmak için, kesucunin, hapishaneler olarak. Hapishaneler olarak kullanılmaya hazır hale geldiler. Niçin hapishaneler? Lihifzil mücrimînel hatirin. Tehlikeli suçluların korunması için hapishane olarak kullanılmaya hazır hale geldiler. El-hatir tehlikeli anlamında. Ve lem tekun hâzihil buyutu, bu evler me'muneten bi şeklin kafin. Tam şekilde, yeterli şekilde güvenilir değildiler. Neye nispeten? Lihifzil mesacini limuddetin taviletin. Uzun müddet mahkumları muhafaza etmek için yeteri şekilde güvenilir değildi bu evler. Ve lidhalike, işte bu sebepten fakat budi'e bi, bede'e bi, bir şeye başlamak. Budi'e bi başlanıldı. Neye başlanıldı? Bina-i sucunin kaviyetil bunyan. El bunyan yapı, bina anlamında. Yapısı kuvvetli hapishanelerin inşasına başlanıldı.
Hangi sebepten? Şu sebepten. لِتَأْمِينِ حِفْظِ الْمُجْرِمِينَ. Suçluların muhafaza edilmesini teminat altına almak için. وَقَدْ كَانَتْ مُعْظَمُ هَذِهِ السُّجُونِ. Bu hapishanelerin büyük bir kısmı غَيْرَ مُلَائِمَةٍ لِحَفْظِ kainatil beşeriyye. Gayra mulaimetin. Mulaimun li uygun olma anlamındadır. Elverişli olma anlamındadır. Bu hapishanelerin büyük bir kısmı elverişli değildi. Neye? Lihifzil kainatil beşeriyeti, insanların muhafaza edilmesine elverişli değildiler. El kaine biliyorsunuz varlık, canlı anlamındaydı. El beşeriye insani varlık. Yani insanların korunması, muhafaza edilmesi için elverişli değildiler. Fakat kânet kazireten, pistiler ve seyyiyeten, kötüydüler ve barideten ve soğuktular. Ve kânet ta'amu seyyi'en, yemek kötüydü. Vel muameletu fazzaten, muamele kötüydü, katıydı. Ve kâne sucenâ'u es-secin ve sucenâ mahkumlar yelkavne ma'an, birlikte katlanıyorlardı cezaya. Birlikte cezalarını çekiyorlardı. Lakiye yelka çekmek, katlanmak anlamındadır. Yelkavne ma'an birlikte katlanıyorlardı cezaya. Birlikte çekiyorlardı cezalarını. Sevaun kânu kibaran, ne yani birlikte çekiyorlardı ne anlamında? Yani büyük olsun, ev sigaren veyahut küçük olsun. Ve sevaun yine aynı şekilde kânu min zevi zunûbi sagira, küçük suçlular olsun. Em veyahut el mücrimin el muhterifin veyahut profesyonel suçlular olsun. Yani bu mahkumlar ister profesyonel suçlular olsun, ister küçük suç işlemiş olanlar olsun, ister küçük, ister büyük kişiler olsun, birlikte ceza çekiyorlardı. وَلَمْ يَكُنْ هُنَاكَ ve o mekanlarda, o hapishanelerde اَيُّ بَرْنَامَجٍ لِلْعَمَلِ فِي السُّجُونِ, hapishanede çalışmak için herhangi bir program yoktu. Bakın eyyü herhangi anlamını katar. Bernamec zaten önceden bahsetmiştik, program anlamındaydı. Bu hapishanelerde herhangi bir çalışma programı da yoktu. Fakat kâne sucenâ'u mahkumlar atiline anil amel. El atilu anil amel. Atale anil amel işsiz olmak. İşsizdiler ve küsâle aynı zamanda tembeldiler. Yani işsiz güçsüzdüler. Hapishanede boş boş oturuyorlardı. Evet.
Bura siliniyor mu? Sanırım bir yanlışlıkla çizmiş. Ve fi evâhiril karni thâmine aşara. on sekizinci yüzyılın sonlarında evâhir ahir kelimesinin çoğulu son anlamında. El karni thâmine aşara on sekizinci yüzyılın sonlarında bede'en nâsu insanlar başladılar. Neye? Yuharridûne devlete ala. Bakın harrada ala, hasse ala, harrada ala e, teşvik etmek anlamlarında kullanılan tamlamalardır. Yuharridûne devlete, devleti teşvik ediyorlardı. Neye? Ala tahsini şu'unis sucuni. Hapishane işlerinin, hapishane durumlarının güzelleştirilmesine teşvik ediyorlardı devleti. Aynı zamanda ve tahsini turukil inayeti bil mesacin. Dün okuduğumuz tıp konusunun ilk konusunda el inaye bi bakımdı. Bakmaktı, ilgilenmekti. Mahkumlarla ilgilenme metotlarının, yollarının güzelleştirilmesine teşvik ediyorlardı devleti. Ve hakeza işte bu şekilde tegayyeratis sucunu hapishaneler değiştiler. Ma'a mururiz zemen zamanın geçmesiyle, yani zaman geçtikçe hapishaneler bu şekilde değiştiler. Vakat kesuran nasu insanlar çoğaldı. Hangi insanlar? Ellezine beda'u yufekkirune fi islahi sucena. Bakın bede'e başlamak anlamındadır. Fakat kendinden sonra gelen cümle bede'e yufekkir düşünmeye başladı anlamında. Yani beraber kullanılırlar demek istiyorum. Bede'e başlamak ama bede'e yufekkir düşünmeye başlamak anlamındadır. İşte bede'e yeclis oturmaya başladı. Bede'e ye'kul yemeye başladı. Bede'e yeşrab içmeye başladı anlamında. وَقَدْ كَسُرَ النَّاسُ الَّذ۪ينَ بَدَأُوا يُفَكِّرُونَ فِي إِصْلَاحِ السُّجَنَاءِ. Mahkumların ıslah edilmesini düşünmeye başlayan insanlar çoğaldılar. Fakat vudiat. Bakın el-vadi' indiren ve yazar anlamında kullanılır. Yani vudiat yazıldı da diyebiliriz buraya. E, koyuldu da diyebiliriz. Biliyorsunuz vada'nın koyma anlamı da var. E, hazırlamak anlamında da kullanabiliriz. Fakat vudiat beramicu programlar koyuldu veya programlar yazıldı veyahut programlar hazırlandı. Niçin? Litedribil mesacini mahkumların eğitilmesi için programlar hazırlandı.
Fadlan an. Fadlan an yanı sıra veya ek olarak. Fadlan anil musaadati tıbbiyeti tıbbi ve nefsiyeti ve psikolojik yardımların ve neşatatil isticmami eğlence ve taallum ve eğitim aktivitelerinin yanı sıra mahkumların eğitilmesi için programlar koyuldu. Bu cümleyi toparlayalım iki noktadan sonrakini. Ee, mahkumların eğlenmesi ve eğitimi aynı zamanda tıbbi ve psikolojik yardımlarının yanı sıra onların eğitilmesi için programlar koyuldu ya da programlar hazırlandı, programlar yazıldı anlamındadır. Ee, ilk konumuzun sonuna geldik. Ee, bugünlük bu kadar yapabileceğiz. Hepinize katıldığınız için teşekkür ederim. Tamlamaları, önemli kelimeleri ben YouTube videosunun altına alıyorum. Tekrardan teşekkür ederim.